Baksana. <laughs> Bak öküze bak, öküze bak. <laughs>
Biraz sessiz olur musunuz?
Ha?
Biraz sessiz olur musunuz ya?
Kusura bakmayın, kusura bakmayın.
Sen ne artistlik yapıyorsun lan bana?
Artistlik sen yapıyorsun, film izlemeye çalışıyorum.
Lütfen Harun ya, Harun.
Oğlum o elini ayağını indir lan.
Artistlik yapma ya, film izliyoruz burada.
Kusura bakmayın, kusura bakmayın, tamam.
Sahip çıkın ama arkadaşınıza ya, lütfen yani.
Harun, Harun.
Terbiyesiz ya.
Ağzını burnunu kırarım lan senin.
Önüne bakar mısın lütfen?
Harun. Yapma. Biraz yavaş ol.
Tamam. Çok pardon, pardon.
Ne yapıyorsun ya?
Pardon, yanlışlıkla yaptım, özür dilerim.
Biraz yavaş ye.
Tamam. Eğleniyorum Eda, niye kızdın bu kadar ya?
Sessiz eğlen.
Biraz sessiz olur musunuz ya? Film izlemeye çalışıyorum ya.
Çıkışta seni döveceğim.
Hadi oradan be.